Arkadaşlar, iyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Bugün bayram, Ramazan bayramı. Hepinizin bayramını kutluyoruz ve Öykü'nün bayramlıkları da geldi. Bunu da sizinle birlikte açalım dedik. Bakalım neler almışız Öykü'ye bayramlık olarak. Açamıyor musun gülüm? Yardım edeyim mi?
Açabilirim, açabilirim.
Hadi aç bakalım. Yukarı doğru kaldıracaksın annem. Kaldır kutuyu. Yukarı doğru kaldır. Şöyle. Hah. Evet. Hadi bakalım neler var içinde.
Etek mi bu?
Bir aç göreceğiz.
Anne bu, bu galiba denizde yüzerken şey.
Mayo mu acaba?
Mayo.
İyi hadi aç bakalım. Görelim neler var. <laughs> Şurada da ayakkabılar görüyorum ben. Yuh. Ben hepsini biraz yırtayım sana, kolay açalım.
O,
Öyle devam edelim, olur mu? Ben poşetlerinden çıkarayım istersen. Bakayım. Of, çok güzel. Ucu dantelli, tut bakayım üstüne. Wow, tam sana göre. Çok yakıştı. Harika bebeğim. Asıl bayramlıkların ama şu ve bu. Hadi onları da en son mu açacaksın? Hadi aç bakalım. Evet, bu da yeni mayon. Geçen yılki küçülmüştü.
bu
Sanırım bu olacaktır sana. Çok güzel değil mi?
balerinli.
Beğendin mi?
Balerinli.
Evet, beğendin mi?
Ben yok ben teşekkür ederim.
Döndür bakalım. Arkası çok güzel çapraz. Rica ederim. Bakabilir miyim önüne?
Bak pembe.
Wow, you are a star diyor. Sen bir yıldızsın.
Şimdi bunları açacağım.
Burada ayakkabıların var yalnız. Bunlara hiç göz atmıyorsun. Frozen'lı, ışıklı olabilir mi acaba onlar? Alırken ışıklı yazıyordu. Dur bakalım. Nasıl yanıyor acaba ışığı Öykü? Neyse, birazdan ayağına giyersin, görürüz hep birlikte. Bayramlıklarını da giymeni istiyorum. O zaman bu bayramlıklarını giy, öyle devam edelim. Hadi gel.
Alın.
İşte Öykü'nün giyinmiş hali arkadaşlar. Ta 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 tam. Bunlar da Öykü'nün çok sevdiği terlikleri. <laughs> Elsa'lı ve Anna'lı. Çok seviyor.
Bu da yasalı bak.
Bakayım. Bu da ayakkabıların tabii ki. Yeni ayakkabıların.
Bu da yasalı.
Evet. Şey, ışıkları görünüyor anneciğim. Bas bakayım.
Önce görünüyor da yanıyor. Evet, harika. Elsa'nın ışığı yanıyor. Bakayım şöyle bir sana. Harika görünüyorsun. Vay canına. Ta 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 tam. Etek şort bu bu arada. Arkası <laughs> şort, daha doğrusu içi şort, dışında da etek gibi yapmışlar. Ve cool yazıyor. Evet bebeğim, you are cool. Bakayım. <laughs> Biraz etek büyük geldi ama halbuki yaşına uygun sipariş etmiştim. Olsun, yine de çok güzel görünüyorsun. Beğendin mi anneciğim? Oh oh. <laughs> Beğendin mi? Bir yorum yap. Hı? <laughs> Çok güzelsin annem. Hadi veda edelim arkadaşlar o zaman. İyi bayramlar diliyoruz tekrardan arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dön dön dön. Evet, bravo. Heh, öyle anneciğim. Dön dön dön. Bas bas. Bas bas bas. Bravo. Evet evet gülüm, devam. Devam devam devam. Helal olsun sana annem be. İşte bu. İşte bu.
Aa, anne video mu çekiyorum?
Evet.